Harika grafiklere sahip olan bu inanılmaz Spider-Man oyunu ilk başta ücretli olarak Play Store'dan oynanabiliyordu. Ve oyunda Örümcek Adam'la açık dünyada ağ atıp istediğiniz gibi gezebiliyordunuz. Ayrıca oyundaki efsane bossları da unutmayalım. Venom, Goblin ve Electroman bile vardı.
Spider-Man! Hey buddy, I don't mean to come across as a stick in the mud, but if you could cut the light show, I'm sure
Ve bir mobil oyuna göre fazla kaliteliydi. Gerçekten aşırı keyifli bir oyundu. Üstelik telefondan oynanabiliyordu. Fakat bir süre sonra Marvel ve Gameloft'un işbirliği bitti ve oyunu Play Store'dan sildiler. Ve bu oyun da kayıp medyalar arasına katıldı.